Piraye'nin yardım etme kararlılığı, onu Dilber ve Yıldız'ın yaşamına daha fazla dahil olmaya yönlendirecek. Ancak bu çabalar sırasında, kendi hayatında fedakarlık yapması gerekecek ve bu durum onun için zorlayıcı olabilir. Özellikle çevresindeki kişilerin, Piraye'nin bu kadar özverili davranışlarına nasıl tepki vereceği merak konusu. Piraye'nin bu yolculuğu, onun kendine dair yeni bir anlam bulmasını da sağlayabilir. Nehir ve Arcan, evliliklerini kurtarmak için son bir hamle yapabilirler. Ancak bu çabaların, her ikisinin de kişisel korkularıyla yüzleşmesini gerektireceği açık. Arcan'ın geçmişte yaptığı hatalar ya da Nehir'in taşıdığı duygusal yükler, bu süreci daha da zorlaştırabilir. Bu çiftin ilişkisindeki çatışmaların doruğa çıkması muhtemel ve belki de onları bir yol ayrımına getirebilir. Cihan'ın özgürlüğü için verdiği mücadele, onu hayatında bir dönüm noktasına getirebilir. Bu mücadelede sevdiklerinden destek görüp göremeyeceği önemli bir faktör olacak. Ayrıca bu süreçte yaptığı seçimler, hem kendisi hem de çevresindekiler için büyük sonuçlar doğurabilir. Gizemli kadının kim olduğu ve Azem ile bağlantısı, gelecek bölümde daha da netleşebilir. Bu yüzleşme, Azem'in geçmişindeki karanlık sırları gün yüzüne çıkarabilir ve izleyicilere büyük bir şok yaşatabilir. Ayrıca, bu durum Azem'in çocuklarıyla olan ilişkisini de etkileyecek gibi görünüyor. Onun geçmişte yüzleşme cesareti, bu hikayenin en kritik dönüm noktalarından biri olabilir.